Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Ankaralı kardeşiniz İlhan ben. Ankara Gökleri kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, kardeşler, abilerim. 30 Nisan Perşembe bizim bir çekilişimiz var biliyorsunuz. Çekilişimize az kaldı. Son 3 gün kaldı. Çekiliş videomuzu güncellemek için bu videonun altına isim, şehir, yaşadığınız yeri yazmanız yeterli. Videomuzu güncelliyoruz. İsimleri güncelliyoruz arkadaşlar. İlk dumanlı çekilişimiz için bu videomuzun altına isim, soy isim, yaşadığı şehri yazması yetiyor bizim için. İlk çekişimizi bir gerçekleştirelim istedim. Son 3 gün kaldı dediğim gibi. Katılmayan arkadaşlarımız da varsa abone oldum, katılıyorum. İsim soy isim yazarak da bizlere destek olabilir değerli dostlar, kardeşlerim. Umarım güzel bir insan çıkar. Güzel bir kardeşimize çıkar. Güzel ellere gider kuşumuz. Güzel de bir kuşumuz. Alan arkadaşa şimdiden hayrını görmesini diliyoruz. Tüyü kadar ömrü olsun. Güzel günlerde beslemesini diliyoruz. Kuşumuz güzel dediğimiz gibi. İnşallah güzel bir kardeşimizin ellerinde emek görür kuşumuz. İkinci bir çekiliş videomuz da var. O da dumanlı takkalı balgafa. Onun da çekilişi devam ediyor. Mayıs 10'da onun da çekilişini sonlandırıyoruz. Ona da katılmak istiyorsanız yine videolarımızın içinde katılım videosu var. Onu da takip ederek o kuşumuzun çekilişine de katılabilirsiniz. Katılımlarınız, yorumlarınız, destekleriniz çok güzel. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum şimdiden. İlgi ve alakanıza sonsuz teşekkürler ediyorum. Gayet her şey hoşuma gidiyor. Beğeniyorsunuz, yazıyorsunuz, değerlendiriyorsunuz. Bunlar bizi onur ediyor arkadaşlar. Hiç durmadan yola devam diyorum ben. Ailemiz gitgide büyüyor. Sizlerin sayesinde tabii ki. Dediğim gibi son 3 günümüz kaldı. 30 Nisan Perşembe katılmak isteyen arkadaşlarımız, katılan arkadaşlarımız da bu videonun altına isim, soy isim, yaşadığı şehir yazıyor ve çekilişe katılmış oluyor. Biz torba çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun, sisteme kesinlikle güvenmiyoruz. Orada haksızlıklar da olabiliyor. O yüzden torba çekiliş yapıyoruz. Bu daha sağlıklı oluyor. Çıkan arkadaşımıza şimdiden çok çok başarılar diliyorum. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi abone olmayı, kanalımıza like atmayı, beğenmeyi unutmuyorsunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.